Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni iki kişilik bir araba kopyalama yapacağız. İki kişilik bir araba kopyalama, tek kişilik araba kopyalama şu an hala ne yazık ki yok. Eğer ki bunlarla uğraşamıyorsanız veya yapacak arkadaşınız yoksa, konsoldan da oynuyorsanız benden hemen para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. Oraya giderekten arkadaşlar istediğiniz tüm paketleri inceleyebilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Almak isteyenler oradan alabilir. PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürüm GTA 5 Online için arkadaşlar. Öncelikle lazım olan şeyler, bir tane arkadaş, benim yine her zamanki gibi yan hesabım burada duruyor. Bir vasfı yok, sadece kendisi olacak. Bu arada kopyalamayı ben de ilk defa yapıyorum. Yanlış yapmam inşallah ki videoyu boşa çekmiş olmam. Öncelikle lazım olan şeyler. Öncelikle arkadaşlar en önemli şeylerden başlayacağım. Spawn location'ınız Arena Workshop olması lazım. Tamam, bak bu cepte. Ve bu kapının önünde olmanız lazım. Bunlarsız olmaz. Ve facility davetinizin geliyor olması lazım. Herhangi bir heist daveti boktan şart değil yani. Herhangi bir işte setup'mış, şuymuş, buymuş. Lester'dan herhangi bir facility heist'ine dair herhangi bir bildirimin geliyor olması lazım. Ve bu kapının önünde olmanız lazım. En önemli parçalar bunlar. Şimdi diğer var olan her zamanki klasik şeylere gelelim. Arena War lazım. Arena War'umuzun içerisinde kopyalayacağımız araba lazım. Her zamanki gibi istediğinizi kopyalayabilirsiniz ama en çok parayı veren araç Future Shock Issi'dir. Ve bir tane de herhangi bir arkadaşımıza verebileceğimiz herhangi bir araba olsa oluyor arkadaşlar. Hani illa boş bir tane araba olacak diye bir şey yok. Fark etmiyor. Arkadaşımıza verebileceğimiz herhangi bir araba olması yetiyor. Ve onun haricinde ne kadar fazla kopyalayacaksanız o kadar fazla bedava arabayı da herhangi bir garajınıza, bu Arena War garajı da olur, başka ev garajı da olur. Kulaklık cızırt etmiş olabilir, kusura bakmayın. Herhangi bir garajınızda ne kadar fazla kopyalayacaksanız o kadar fazla bedava eleciyi alıyorsunuz. Artık <laughs> göstermiyorum çünkü hani bunları bilmeyen yok. Ve arkadaşlar facility'nizin olması gerekiyor. Şu kulaklığı bir sabitleyeyim, cızır cızır ediyor kulağımda. Facility'nizin olması gerekiyor. Facility'nizin içerisinde Avenger olması gerekiyor ve Avenger'ın <laughs> içerisinde de bitmiyor söylediğim şeyler. Avenger'ın içerisinde de modifiyecinin olması gerekiyor ve facility'nizin içerisinde de siyahlı bir arabanızın olması gerekiyor arkadaşlar ki aracımızı Avenger'ın içerisine sokabilirim. Onun haricinde <laughs> Bunker ve Mobile Operation Center'ın da olması gerekiyor. Bunker şart değil ama Mobile Operation Center şart. Mobile Operation Center alabilmek için de ne yazık ki Bunker şart. Mobile Operation Center'ın bayuç kısmı Personal Vehicle Storage olacak arkadaşlar. Başka da herhalde her şeyi söylerim diye umuyorum. Bir şey unutmamışımdır umarım. Eğer unuttuysak da videoyu yaparken söyleriz. Öncelikle arkadaşlar kapının önündesiniz, dediğim gibi Spawn Locations, Arena Workshop ve Facility Heist'inize katılıyorsunuz. Ya bu kulaklığa ne oluyor ya?
Heist'e katıldıktan sonra Heist'te bir işimiz yok, sadece Facility'ye gelmek için bunu kullanıyoruz ama şart arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Hani bunsuz bunu yapmaya çalışmayın <laughs> çünkü olmaz. Ve Arena War'ın önünde olmanız gerekiyor. Şu buradan koşa koşa garaja gidiyoruz. Garajdan silahlı arabamıza bineceğiz arkadaşlar. O sırada da yardım edecek olan arkadaşınızı da Facility'ye davet etmeniz lazım. Şuradan hatta direkt edeyim ben Facility. Hop. Şuradan da şöyle katılmış olmam lazım. Ekrana bakmadan yaptım ama katılmıştır büyük ihtimal. Silahlı bir arabaya bineceğiz arkadaşlar. Ha, geldik zaten. Tamam. Mesela atıyorum. Buradaki herhangi bir araba olabilir. Şuna binelim mesela. Burada bindikten sonra diğer yan arkadaşımızın da gelmesi gerekiyor. Ben yan hesabımı da getiriyorum. Kulaklık ikide bir cızırtı yapıyormuş gibime geliyor ama kusura bakmayın. Vadesi doldu galiba onun. Buradan itibaren arkadaşımız da yanımıza oturuyor. Nereye oturdu lan o? Arkaya <laughs> oturdu adam. Ya öne otur, boş ver. Tepeye çıkma oğlum. Ne yapıyorsun, deli misin lan? <laughs> Üçgene de basılı tutmuyor lan oğlum. Ön ön. Ya ne salak adamsın. İyi ya, doğru otur, lanet olsun. Gir içeri bak. Var içeri gir, geri zekalı. Ha. Bu şekilde olduktan sonra Facility'nizin Avenger'ın içine gireceksiniz. Yani sol tuşa basıyorsunuz arkadaşlar. Sol tuşa bastıktan sonra Avenger'ın içerisine giriyorsunuz. Şimdi burada yapmamız gereken iş. Ya Tony ya şuradan göstereyim size arkadaşlar. Öncelikle buradan Exit the Avenger Vehicle Workshop yapıyorsunuz. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. Telefonunuzu açıyorsunuz. Ya bu Gay Tony olacak ya da nerede o diğer geri zekalı Ajan 14 olacak arkadaşlar. Bu ikisinden birisinin olması lazım. Ajan 14 olur, Tony olur, fark etmez. Bunu arıyorsunuz, tamam mı? Bundan görev olacaksınız. Ya Tony'yi arasanız da aynı mantık, bu adamı arasanız da aynı mantık. Burada Request Bunker Research'a bastıktan sonra, hatta basmadan önce den de yapmaya başladınız. Sağ yön tuşuna spamlayacağız arkadaşlar. Tamam, bak şu andan basacak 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 yapıyorum. Burada Bunker Research'a basacağım. Bastım. Bu şekilde olacak. Direkt modifiyeciye geçeceğiz. Burada birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu süre içerisinde gaza basın arkadaşlar. Gaza, frene ikisine de basın. Bu menü kapanacak ve siyah ekran gelecek. Bu siyah ekran geldikten sonra bu siyah ekran geçmiyor. Burada yapmamız gereken şey ana vaka katılmak. Ananın anası W ekleyin yerine ACK ana vak oluyor, tamam mı? Buna katılıp geliyorsunuz.
Arkadaşlar bu videoyu çektiğim zaman ana bakın bot hesapları kapatılmıştı. O yüzden ben de ertesi gün çektiğimden dolayı yani videoyu tekrardan çektim. O yüzden buradaki araba değişik ve ana bak hesapları tekrardan aktif hale gelmiş durumda. O yüzden burada arabam değişik ama aynı şeyi yapıyorum. Gaza bastım. Ondan sonra siyah ekran geldi. Ana baka katılıyorsunuz. Şu an PlayStation 5 ve PlayStation 4 için de bot hesaplar aktif. Videoyu bundan önceki gün çekmiştim. O zaman aktif değildi. Bende gözükmüyordu. Ondan sonra bugün çektim. Bugün aktif bir şekilde gözüküyordu. O yüzden arabalar değişik. Uyarılar geldiği zaman ikisine de evet diyorsunuz. Evet dedikten sonra buraya oyun size ışınlıyor. Işınladıktan sonra telefon çalacak. Açın kapatın. Sonra Arena War'unuzun önüne ışınlanacaksınız ve ışınlandığınız zaman da öleceksiniz. Bu sırada da yanınızdaki arkadaşınız, ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, şu an videoyu sonradan seslendiriyorum. Ses kaymaları yaşanabilir, haberiniz olsun. Doğduktan sonra elinize bir silah alıyorsunuz ve arabadaki arkadaşınızı öldürmeniz gerekiyor. Arabadaki arkadaşınızı öldürmezseniz arkadaşınız siyah ekrandan çıkamıyor arkadaşlar. Herhangi bir silahla arabayı patlatmadan arkadaşınızı öldürmeniz gerekiyor. Öldürdükten sonra arkadaşınız buradan bu odadan çıkacaksınız arkadaşlar. Creator moda veyahut da Story moda gitmeniz gerekiyor. Ben burada diğer hesabımın doğmasını bekliyorum ama tabii burada beklemenize gerek yok. Ben birazcık garantici olduğum için orada bekliyorum işte. Yani saçmalık yapıyorum. Buradan Creator'a gidiyorum ve gittikten sonra tekrardan bu odaya, bu lobiye tekrardan katılmam gerekiyor. Bu bug'u yaptıktan sonra bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Odadan girip çıktıktan sonra herhangi bir şey eksilmiyor. Her şey doğru yolunda gitmiş oluyor. Buraya geldikten sonra tekrardan aynı odaya katılıyorsunuz. Tekrardan katılayım. Ben buraya birazcık uzun tutmuştum. Bu videoyu bir keseyim bir. Evet, kısalttım geldim. Tekrardan aynı odaya katıldım ve Arena War'a doğduk. Zaten videonun ilk başında da söylemiştim. Spawn location'ınızın Arena War'da olması gerekiyor. Ve Arena War'un kapısının önünden Lester'ın görevine katılmanız gerekiyor. Yoksa o bug'u yaptığınız zaman o arabanız Arena War'un önüne ışınlanmıyor. Işınlanmadığı için de araba kopyalamayı ne yazık ki yapamıyorsunuz arkadaşlar. Arena War'da doğduktan sonra herhangi bir araba, burada hiç fark etmez. İstediğiniz herhangi bir arabaya biniyorsunuz ve dışarıya çıkıyorsunuz. Dışarıya çıktıktan sonra o öldürdüğümüz arkadaş vardı yani yanımızda bize yardımcı olan arkadaşımız. O arkadaşımıza arabaya veriyoruz arkadaşlar. Kapıları açık yapın, friends yapın veyahut da everyone yapın, fark etmez. Burada iniyorsunuz ve arkadaşınız şoför koltuğuna oturuyor. Hani sürmesine gerek yok. Sürebilir tabii ki de. Buradan itibaren motosiklet kulübünüzü açıyorsunuz ve birazcık arabadan uzaklaşmanız gerekiyor. Arabadan uzaklaştıktan sonra motosiklet kulübünden herhangi bir motosiklet çağırmanız gerekiyor. Bu da hiçbir şekilde fark etmiyor arkadaşlar. Buradan ben operatör çağırıyorum ve çağırdığınız zaman göreceksiniz ki arkadaşım arabadan atılmıyor ve operatör de gelmiyor. Bu şekilde olduysa doğru yoldasınız demektir. Her şey tıkırındadır demektir. Buradan itibaren koşa koşa gidiyorsunuz, Arena War'a giriyorsunuz ve kopyalayacağınız, bu arada workshop level'e giriyorsunuz arkadaşlar. Kopyalayacağınız arabaya biniyorsunuz ve modifiyeciye gidiyorsunuz. Modifiyeciye gittikten sonra aracınızın herhangi bir parçasını değiştirip dışarıya çıkacağız.
Ben de burada issi yok arkadaşlar. Hani normalde siz issi kopyalayın. Ben burada issi olmadığından dolayı herhangi bir araba kopyalıyorum. Neymiş bu arabada? Windsor Drop'muş. Bu arabayı kopyalıyorum. Hani siz tabii ki de para kazanmak uğruna yapacağınızdan dolayı issi kopyalayın. Çünkü bu arabalar fazla para vermiyor arkadaşlar. Ben bir de burada bir hata yapacağım. Direkt arabanın parçasını değiştirdikten sonra Arena War'a tekrardan geri gireceğim. Siz böyle yapmayın. Burada el alışkanlığından direkt modifiyeciden çıkıyorum. Siz bu şekilde yapmayın. Direkt dışarıya çıkın arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptığımdan dolayı tekrardan modifiyeciye gidiyorum. Tekrardan arabanın bir parçasını değiştirmem gerekiyor ve tekrardan dışarıya çıkmam gerekiyor. Siz bu şekilde yapmayın. Direkt parçasını değiştirdikten sonra hemen dışarıya çıkın. Exit the Arena yapacaksınız. Ben yanlışlıkla Exit the Workshop yaptım. Özel plakaya da gerek yok bu arada. Plakanız değişiyor. Dışarıya çıktıktan sonra mekanikten, videonun başına söylemişimdir zaten, bedava arabanızı çağırmanız gerekiyor. Benim Arena War'da bedava arabam vardı zaten. Hemen buradan Arena War'a geliyoruz arkadaşlar. Workshop'a ve buradan Elegy'yi çağırıyoruz. Çağırdıktan sonra burada bir 10 saniye, 20 saniye bekliyorsunuz. Bekledikten sonra arkadaşlar o bizim yanımızdaki diğer arkadaşımız var ya, yardımcı olan. Onun arabadan inmesi gerekiyor. Arabadan indikten sonra kopyalama işlemi bitiyor. Bakın şu an plakam 34 Kenan. Birazdan arkadaşım, yani yan hesabımı arabadan indireceğim ve indirdikten sonra plakam değişecek arkadaşlar. Evet, arabadan indi. Plaka da değişti. 34 Kenan'lı 20 Auf oldu. Buradan itibaren Mobile Operation Center'ınızı çağırıyorsunuz ve arkasına giriyorsunuz, çıkıyorsunuz ve kopyalama işlemi bitiyor arkadaşlar. Tekrardan yapmak istiyorsanız tekrardan aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Kopyalama gayet basit. Şu anda aktif durumda. Ana bak aktif olduğu süre içerisinde yapabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Kamyona girip çıktıktan sonra da sağlamasını da yapıyoruz arkadaşlar. Kamyonun arkası dolu olsun boş olsun fark etmiyor. Benimki burada dolu gözüküyor, full gözüküyor ama herhangi bir girişle alakalı herhangi bir şey yok. Burada kamyonun içerisine girmemizin sebebi arabayı kaydetmemiz için arkadaşlar. Hani yoksa başka bir sebebi yok. Burada bug oluyor. <laughs> Aşağı aşağı düşüyor benim adam. Buradan itibaren dışarıya çıkıyorum. İki tane arabamız oldu. Şimdi bir tanesi nerede? Kamyonun arkasında, zaten kamyondan bu arabayı çıkarttık. Peki ikincisi nerede? Arena Workshop'ta arkadaşlar. Şimdi iyi bakın, orada Elegy vardı. Şimdi orada Windsor Drop oldu. Hemen bakın bak. Orada Elegy vardı. Windsor Drop oldu. Nasıl telaffuz ediliyorsa işte. Gördüğünüz gibi kopyalama bu kadar basit arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Eğer ki bunları yapacak kadar bütçeniz veya arkadaşınız yoksa veya da uğraşmak istemiyorsanız PlayStation 5 sürüm, PlayStation 4 sürüm, GTA 5 online'lar için para paketi satıyorum. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazamın linki mevcut. Oraya giderekten istediğiniz tüm paketleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Haydi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.